Merhabalar, Lezzet Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli olan pita ekmeği hazırlayacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine yarım su bardağı ılık suyumuzu, 1 su bardağı ılık sütümüzü alalım. İçerisine bir paket yaş mayamızı, 1 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyelim. Şeker ve mayamız eriyene kadar güzelce karıştıralım. Eğer elinizde yaş maya yoksa 2 paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Ama size tavsiyem yaş maya kullanmanız, daha güzel bir sonuç elde edersiniz. İçerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve yarım su bardağı yoğurdumuzu da ekleyelim. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. İçerisine 1,5 tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyelim. Arkadaşlar ben unumu önceden eleyerek hazırlamıştım. Sizler de mutlaka ununuzu eleyerek kullanın. Hamurumuz koyu bir kıvam aldıktan sonra ara ara un ekleyerek elimizle yoğuralım. Ben toplamda 5,5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar yoğurma işlemi çok önemli. Muhakkak hamurumuzu 5-10 dakika kadar yoğuralım. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra üzerine bir streç filmle kapatalım ve kalın bir bez örtelim. Daha sonra mayalandırmaya bırakalım. Benim hamurum toplamda 1 saat içerisinde mayalandı. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Eğer çok aceleniz varsa fırınınızı 150 derecede ısıtıp hamurunuzu içerisine koyup hızlı bir şekilde mayalandırabilirsiniz. Mayalanan hamurumuzun üzerine hafif hafif un serperek kabımızın içerisinde toparlayalım. Bu şekilde ekmeğimizin piştikten sonra maya kokmasını da engellemiş oluruz.
Hamurumuzu iyice toparladıktan sonra bezelere ayıralım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bezelerimizi avucumuzun içerisinde yuvarlayalım. Bu aşamada büyük bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alalım ve küçük bezelerimizi ekleyelim. Arkadaşlar, ekmeklerinizi yaptıktan sonra dilerseniz içerisine köfte yapıp doldurup tüketebilirsiniz. Aynı şekilde tavuk sote ile de tüketebilirsiniz. İsterseniz sabah kahvaltısı için hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz akşam yemeği için de hazırlayabileceğiniz bir ekmek tarifi. Hem de kendi mutfağımızdan çıktığı için çok sağlıklı bir ekmek. Ayrıca bu ekmekten bol bol yapıp pişirip soğuttuktan sonra poşetlere koyup ağzını sıkıca bağlayıp derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Ben bu ölçülerle 11 tane pita ekmeği yaptım. Sizler dilerseniz ekmeklerinizi daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Bütün bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra tezgahımızın üzerine ara ara un serperek hamurlarımızı açalım. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken hamurlarımız ne çok ince olsun ne de çok kalın olsun. Ekmeklerimizi önceden ısıtılmış 230 derecelik fırında pişireceğiz. Pişirme esnasında gözünüz sürekli fırında olsun. Çok hızlı pişen bir ekmek. Sadece 10 dakika pişirmemiz yeterli gelecektir.
Ve benim ilk ekmeklerim hazır. Fırına pişirmeye göndereceğim. Onlar pişerken ben kalan bezelerimi açmaya devam edeceğim. Ekmeklerimizin son hali arkadaşlar. Sizlere şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Mutlaka bu tariften deneyin derim. Pişman olmayacaksınız. Çok lezzetli, yapımı da oldukça pratik. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşünceye dek Allah'a emanet olun.